YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pandispanya tarifi vereceğim. Bir su bardağı toz şekeri ve yumurta sarıları aklarından ayrılmış dört tane yumurtanın sarısını ilave ediyoruz. Şekerle yumurtayı beyaz olana kadar çırpıyoruz. Bir paket vanilya, iki paket de kabartma tozu kullanıyorum. Ve bir su bardağı un ve iki yemek kaşığı fazladan un ilave ediyorum. Yarım çay bardağı ılık su ilave ediyorum. Ve tekrardan çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yumurta akına geçiyoruz. dört tane yumurta akını ve bir fiske tuz ilave ediyoruz. Yumurta akımızı çırptık. Arkadaşlar kö-, beyaz köpük hale gelene kadar çırpıyoruz. Şimdi yumurta akını dikkatli bir şekilde yumurta sarısı karışımına ilave ediyoruz. Yavaş yavaş yedirerek. Kesinlikle çırpıcı kullanmıyoruz. Dıştan içe doğru karıştırıyoruz. Evet, karışımımız gördüğünüz gibi hazır. yirmi iki santim çapında kek kalıbımız. Evet arkadaşlar, e, pandispanyamızı boşalttık. E, üstü tepeleme olmaması için yavaşça ortadan kenarlara doğru birazcık yayalım. yüz seksen derecede otuz beş dakika pandispanya kekimiz pişti. Şimdi kalıbından çıkarıyoruz.
Pandispanyamızı ikiye ayırdık. Şimdi kelepçeli kalıbımızı koyuyoruz. Kek kalıbımızı. Kek kalıbımızın içine yağlı kağıdı aynı boyutta kesiyoruz. Kalıbımızı hazırladık. Şimdi sıra kremada. Pasta kremamız için hazır iki paket pasta kreması alıyoruz. Ve iki paket de krema kullanacağız. Kremamızı çırpmaya başlıyoruz. Bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum karışımın içine. Evet arkadaşlar, kremamız hazır. Pastamızın içine koymak için çileklerimizi ikiye bölelim. Kekimizin alt tabanını oturtturdum. Sütle ıslatıyorum. Arkadaşlar ikiye kestiğim çileklerimi ters bir şekilde diziyorum içten. Çileklerimizi gördüğünüz gibi içten dizdim. Şimdi ise krema ilave ediyorum. Kaşıkla düzlüyoruz. Evet arkadaşlar, kremamı gördüğünüz gibi yaydım. Ve şimdi ikinci kekimizi, pandispanyamızı koyuyoruz. Kekimizi üst katımızı pandispanyamızı koyduk. Onu da sütle ıslatıyoruz. Kalan kremamızı da poşete döküyoruz. Üstüne sıkacağız.
Evet arkadaşlar, kremamızı sürdük. Evet arkadaşlar, pastamızın süslemesi bitti. Afiyet olsun.